في كل مكان.
Arapça deyince insanın direkt aklına ilk gelen şey Kur'an dili olması. Ama edebi anlamda da baktığımız zaman dünya dilleri içinde en zengin olan dillerden bir tanesidir. Belki de edebi anlamda dünya dilleri içinde en ileri düzeyde olan dil olarak aklımıza gelir.
Arapça son derece e, zengin bir dildir. E, yani Arapçayı çok iyi konuşan, Arapçaya hakim olan biri e, gerçekten hitabı çok güçlü olur. Hatta bizim İslam tarihinde çok meşhur ünlü bir fikir adamımız var, Şehristani diye. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem heleken nâsu illel âlimun ve helekel âlimûne illel âmilûn ve helekel âmilûne illel muhlisun. Sadaka Resulullah. Bütün insanlar helak olacaktır. Ancak bilenler, yani alimler hariç, bütün alimler helak olacaktır. Ancak ilmiyle amel edenler hariç, bütün amiller de, yani ilmiyle amel edenler de helak olacaktır. Ancak o ameli işlerken ihlaslı davrananlar hariç, yani Allah rızası için yapanlar hariç. Tabi buradaki
Arapça Kur'an'ın dilidir. Arapça Müslümanların ortak dilidir. Diğer kitapların tahrif olma sebeplerinden bir tanesi, yani bozulma sebeplerinden bir tanesi ortak bir dilinin olmamasıdır diye nitelendiriyor bazı İslam alimleri. Ve diyorlar ki Müslümanların bugün Kur'anlarının Arapça bir şekilde muhafaza edilmesi, ki Cenab-ı Allah bunu Kur'an-ı Kerim'de defaatle bildiriyor. Diyor ki biz Kur'an'ı Arapça bir şekilde indirdik. Onu biz indirdik ve onu biz koruyacağız diyor. Yani Allah-u Teala Kur'an'ı koruyacağını garanti altına alıyor. Bu sayede Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'in muhafaza edilmesi için Arapçayı güzel bir şekilde öğreniyorlar ve birliktelikleri diğer dinlere oranla daha iyi durumda. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. İnna enzelne zikra leallekum ta'qilun. Biz zikri indirdik ki onu düşünebilirsiniz. Kur'an-ı Kerim
E, dünyamızda yaklaşık olarak e, yirmi iki tane ülkenin ana dili olarak kullanılmakta ve e, hali hazırda dünyada şu an itibariyle dört yüz yirmi milyonun üzerinde insanın Arapça konuşulduğu bizlere aktarılmaktadır.
Ee, ve Arapça dünyada en çok konuşulan diller sıralamasında dördüncü sıralar, dördüncü sırayı e, kapsamakta. Bu da Arapçanın gerçekten e, dünyamızda ciddi bir karşılık bulduğunu göstermektedir. Ayrıca e, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. İnna enzelnahu Kur'anen Arabiyyen leallekum ta'qilun. Biz sizler düşünüp anlayasınız diye Kur'an-ı Kerim'i Arapça bir kitap olarak indirdik. Evet.
En çok konuşulan e, birkaç dilden bir tanesidir. Köklü bir dildir. E, yani mensuplara çok fazla mesela e, Kuzey Afrika bölgesine baksanız işte Arap bölgesi var, Orta Doğu'da konuşulan bir dildir. Çok kişi tarafından kullanılan bir dildir. E bu dil bir kere de hani İngilizce ve e, mesela Çince dışında çok fazla kelime hazneye sahip bir dildir. Benim açımdan önemi ne diye sorarsanız şöyle söylerim, inancım gereğince benim için Arapça çok çok önemli bir dildir. Çünkü eğer ben bu dini kabul etmişsem, Müslüman olmuşsam bu dinin sahibi olan Allah bana bir şeyler söylüyordur. Ben bu dili de öğrenmem gerektiğini düşünüyorum. Kur'an-ı Kerim'de mesela Arapça indirdiğini şöyle söylüyor. Biz diyor Kur'an'ı Arapça indirdik, siz iyi düşünesiniz diye. Zuhruf suresi üçüncü ayette ondan bahsediyor.
Arapça dili önemlidir. Dini açıdan, ekonomik açıdan, kültürel açıdan, coğrafi açıdan, en önemlisi eğitim açısından da önemlidir. Arapça dili e, vahiy dilidir. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim Arapçadır. Kur'an-ı Kerim'i doğru anlamak için Arapça dilini bilmemiz gerekir. Zor olarak görünse de birçok dile göre daha kolay öğrenilen bir dildir. Biz bunu evvelül ilmi murrun ve ahiruhu hulvun özlü sözüyle tamamlamış olalım. İlmin başı acıdır, sonu ise tatlıdır.
Bence Arapça hepimizin hakim olması gereken bir dildir. Çünkü bize e, nazil olmuş olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim e, Arapça diliyle inmiştir. E, haliyle kitabımızın bizden ne istediğini, değerlerimizin ne olduğunu, ne yapmamız gerektiğini bunu okuyup anlamamız için de bizim Arapçaya hakim olmamız gerekiyor. Ki Arapça çok geniş bir dildir, geniş ve zengin bir dildir. Bunu zaten eğer bir gün nasip olursa Arapça öğrenmeye başlarsanız anlayacaksınız. Türkçemizin de birçok kelimesinin Arapçaya dayandığını göreceksiniz. Ee, ve son olarak Arapça hakkında bir söz söyleyip kapatmak istiyorum. Arapça bir istek değil, bir ihtiyaçtır.
Arapça, Kur'an dili olması nedeniyle birçok Müslümanın muhabbeti vardır. Kur'an'ı Arapça dinlerken bile etkilenirken e, anlamını bilirsem o etkiyi hayatıma yansıtacağımı düşünüyorum. Kur'an okuyup da ağlayan insanların anlamını bildikleri için gereken duyguyu Gereken duyguyu gösteriyorlar. Biz bilemediğimiz için duygu yönünden eksiklik hissediyoruz. Bu eksikliği gidermek için Arapçayı öğrenmek.
Karşımıza çıkan bir dildir. Arap dili dünyada gittikçe yaygınlaşan bir dil haline gelmiştir. Ee, Müslüman bir ülke olarak e, birçok e, Arap ülkeyle etkileşim halindeyiz. Arap İslam'da ibadetin dilidir. Ee, ırk, din fark etmeden bütün Müslümanlar Arapça kullanarak ibadet ederler. Kur'an okumada, hac, umrede, şükürde, hamda e, bunları Arapça olarak ele alırlar. İnne enzelnahu Kur'anul Arabik leallekum ta'kilun. Biz onu siz akıl erdirip anlayasınız diye Kur'an Arapça olarak indirdik.
Bende her zaman var olan düşünce şudur ki Arapça dili dünyanın en zengin dillerindendir. Kendine has bir yapısı var. Kur'an-ı Kerim'in ve Hazreti Peygamber'in dili olduğu için öğrenilmesi gereken bir dil olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden tercihim.